Arkadaşlar merhaba. Üniversitede kayıt tarihleri ne zaman, üniversite sınavları ne zaman ve üniversitede kaldırılan konular hangileri? Açıklise öğrenciler için bunun bir avantaj mı dezavantaj mı olduğunu bu videoda konuşacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar biliyorsunuz seçim tarihi belli olmadan önce Ö S Y M tarafından kayıtların altı Şubat tarihinde başlar bilgisi verilmişti. Daha sonra Ö S Y M sayfasından bu bilgi kaldırıldı arkadaşlar. Daha sonra sınav tarihleri verildi. Arkadaşlar üniversite sınavı yani T Y T ve A Y T sınavları on yedi Haziran'la on sekiz Haziran tarihlerinde yapılacak. Bu kesin bir bilgi ama şu anda hala üniversite kayıtları başlamadı. Kayıt bilgisi gelir gelmez sizlerle burada paylaşacağız. Biliyorsunuz ülkemizde yaşanan depremden dolayı yaklaşık on il etkisini gösterdi. Psikolojik olarak tüm iller, ilçeler etkisi altında kaldı. Birçok öğrencimiz şu aralar ders çalışmayı bıraktı. Onlara da hak veriyorum çünkü odaklanamıyorlar. Sürekli e, akılları deprem bölgesinde. Acaba oradaki insanlar yardımları alabiliyorlar mı? Hayatları nasıl? Bunları düşünmekten gerçekten odaklanması çok çok zor. Peki e, güncel bir bilgi geldi Ö S Y M tarafından. Nedir bu bilgi arkadaşlar? Biliyorsunuz depremden dolayı okulların iki hafta uzatıldı ve deprem bölgesinde okullar Mart'a kadar şu anda açık değil. Bu sebepten dolayı arkadaşlar hem Y K S yani T Y T ve A Y T sınavında hem de L G S sınavında bazı konular müfredat dışı. L G S sınavına girecek olan öğrencilerimiz sekizinci sınıfın ikinci dönem konuları müfredat dışı oldu. Yani o öğrencilerimiz o konulardan muaflar. Sadece birinci dönem konularından girecekler. Peki üniversite sınavına girecek olan öğrencilerimizdeki e, müfredatın kaldırıldığı yerler neresi? Arkadaşlar on ikinci sınıfın ikinci dönem konuları tamamen müfredattan kaldırıldı. Öncelikle şunu söyleyebiliriz. E, T Y T biliyorsunuz dokuz ve onuncu sınıf müfredatı olduğu için T Y T'de herhangi bir değişiklik yok. Ama A Y T kısmında on ikinci sınıfın ikinci dönemi müfredattan kaldırıldı. Peki açık lisede bu dersler hangi alanlara giriyor? Yani hangi kitapları öğrencilerimiz çalışmamalı? Arkadaşlar on ikinci sınıfın ikinci dönem konuları müfredattan kaldırıldı. Açık lisede ise bu sekizinci dönem konularına tekabül ediyor. Örnek verecek olursam Türk Dili ve Edebiyatı sekiz müfredattan kaldırıldı. Din Kültürü sekiz müfredattan kaldırıldı arkadaşlar. Yani sizler sekizinci dönem derslerini A Y T sınavında muafsınız. Bu derslere çalışmanıza gerek yok. Açıklise T V'de Açıklise öğrencileri için bir T Y T kampı başlayacak arkadaşlar. Şubat'ın ortasında başlayacağız demiştik ama bu yaşanan olumsuzluklardan dolayı bunu bir iki hafta ileriye doğru almak zorundayız. Şu anda hazırlıklar son aşamasında devam ediyor ve T Y T kampımızda ilk başta Türkçe ve matematikle başlayacağız arkadaşlar. Video defterler hazırlanmak üzere son noktalarına geldi ve sizlerle bu bilgileri, kampın başlama tarihini, kampın içerisinde neler olacağını tek tek paylaşacağız arkadaşlar. Şimdilik öğrencilerimiz üniversiteye kayıt için Ne zaman kayıt yaptıracağız? Çünkü bu sorular bize çok gelmeye başladı. Ö S Y M'den açıklama gelir gelmez sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Kayıt tarihleriyle ilgili net bilgi yok ama sınav on yedi on sekiz Haziran tarihinde yapılacak eğer bir erteleme gelmezse. Ve son olarak da şunu söyleyelim. Kaldırılan konulara çalışmayacaksınız. O konular yerine önceki konulara çalışırsanız bu avantajı kullanmış olursunuz. Çünkü biliyorsunuz on ikinci sınıfın ikinci dönemi, örneğin matematikten bilgi verecek olursam işte limit, süreklilik, türev ve integral konuları vardı ve çember analitiği. E, bu konular artık olmayacak. E, bu konulara ayıracağımız zamanı diğer konulara ayırırsak e, hem zamandan kazanmış oluruz hem de daha fazla çalışma imkanı oluruz. Bu şansı değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ve açık lisedeki konular zaten daha önceden de söylemiştik. Lise müfredatı olduğu için bu konulara çalışarak aynı zamanda da üniversiteye hazırlık yapabilirsiniz. Ö S Y M tarafından yapılan duyuruları gün gün burada takip ediyoruz. Sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Aklınıza takılan tüm soruları videonun altına veya sosyal medya hesaplarımızdan Instagram hesabına yazabilirsiniz. Oradaki rehber hocalarımız bunlarla ilgili cevap verilecek. Şu anda bize en çok fazla gelen sorulardan bir tanesi ise Açıklise T V'de Açıklise öğrencileri için T Y T kampı ne zaman başlayacak? Videonun ortalarında bahsettim kampla ilgili. En kısa sürede kampımız başlayacak arkadaşlar. Şu anda son aşamalarında zaten geldik. Kampla ilgili detaylı bir video ayrıyeten çekeceğiz Erol hocamızla birlikte. Şimdiden arkadaşlar üniversite sınavına girecek olan tüm öğrencilerimize Açıklise T V hocaları adına başarılar dilerim.